Bugün bir araya gelmemize neden olan bu söyleşinin de Bornova tarihine ve kültürüne ışık tutmak için çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Aslında müze müdürlüğünün yapacağı söyleşilerin ilki olacak. Çarşı bölgesi büyük ve küçük çarşı. Biz bu konuyu çalışmaya başladığımızda daha çok karşılaştık aslında küçük çarşıyla. Bornova geleneksel çarşı bölgesi aslında çarşı Bornovalılar tarafından dikdörtgen formlu vitrinler varken kemerli vitrinler de var bazı yapılarda. Bunun çalışılması gerektiğini, yani bunlardan faydalanılması gerektiğini düşünüyorum. Küçüklüğü birbirine göre bir adlandırması var. Bunun da bir yerde, bir kaynakta bilmiş, en azından günümüze bir şeyler getirebilmiş durumda. Ama küçük çarşı için aynısını söyleyemeyeceğiz. Söyleyemiyoruz. Onun da sebeplerini söyleyeceğim. Çarşı düzeni bu o kadar küçük ki öyle bir şey görmüyoruz. Günümüze zaten ulaşmamış. Geçmişte de varlığına dair bir bilgimiz yok. Bir tane kentsel sit alanı var. Bir tanesi İkinoğlu kentsel sit alanı. Büyük çarşı sınırları aslında. Teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir hediye. Sağ olun.
Katkıların için çok teşekkür ederim. Verdiğiniz Bir kare daha alalım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, çekiyorum, güzel. Teşekkür.